Muhterem kardeşlerim, din adına yazılmış birçok eserde şeytan aleyhillanenin idraki vardır, telkinatı vardır. Allah Azze ve Celle Kur'an'ında şeytan aleyhillanenin vasfını açıklarken şeytan aleyhillanenin cinlerden bir ifrit olduğundan ve ibadet ve ilmiyle beraber melekler safına yükseldiğinden bahseder. Zaten şeytan aleyhillane Allah Azze ve Celle'ye karşı itiraz geliştirirken onun secde ediniz emri fermanını ihlal ederken kendi aklına ve kendi ilmine güvenerek meseleyi mukayese etti. Adem aleyhisselamın topraktan yaratıldığını idrak etti. Kendisinin ateşten yaratıldığını idrak etti. Dolayısıyla kendi akli muvazenesini kullanarak ateş topraktan üstündür. Öyleyse ben ondan üstün yaratılmışken nasıl secde ederim Adem'e diye kendisini secdeden alıkoydu kendi iradesiyle. Allah onu alıkoydurmadı. Şeytan aleyhillâne secdeden alıkoydu kendini. Alıkonulmadı, alıkoydu kendini. Kardeşlerim, Kur'an'ın miğferinde olmayan, Kur'an'ı değerlerin açılımında olmayan, Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'daki anlatmış olduğu insanı hayatı idrak ettirmeyen bütün sözler şeytan ilmi ile bütünleşmiş sözlerdir. Kur'an'ı son dönemlerde öyle basitleştirdiler ki Allah Azze ve Celle ne diyor? Ey Adem, inin buradan ve benden bir hidayet bekleyin. Kim benim hidayetime tabi olursa onun için korku ve mahzuniyet yoktur. Allah Kur'an'ı gösteriyor. Yani ümmeti Muhammed'in hidayet kaynağı Kur'an'dır. Kur'an'ı gösteriyor. Öyleyse basit misallerle başka din adına yazılan kitapları yüceltmek için basit misaller kullanarak kendimizi aldatamayız. O zaman şeytan da basit misallerle kendini aldattı. Aslında Allah Azze ve Celle'nin Adem Aleyhisselam'a vermiş olduğu akli ve idraki kudreti yok sayarak kendisini toprakla mukayese etti.
İşte diyemeyiz ki efendim bizim elimizde bir üzüm ağacı var. O üzüm ağacının kökü, bedeni diyemez ki ben üzümü kendim yetiştirdim diyemez. Bunlar sığ ve basit misallerdir. O zaman kafir de demesin ki ben günahı kendim işlemedim, inkarı kendim işlemedim, Allah işletti. Kardeşlerim, bakınız, yazılan risalelerin yazarlarının iddiaları büyüktür. Çünkü onlar iddialarında Allah bana yazdırdı. İlham kaynağında modomat dört dörtlük hakikat yoktur. Birçok ilham kaynağı şeytanidir. Bilhassa dünyevi şiirler yazan, efendim sevgilisi olan bir bayana şiirler yazan veyahut da kaleme, deftere, kitaba şiirler yazan kişiler şeytani ilimden beslenerek, şeytanın istidracı ilminden beslenerek yazmış olduğu şiirlerdir. Eğer bir şey Allah'ı işaret etmiyorsa onda şeytanın parmağı vardır. Kendimizi basit algılarla, basit misallerle saf dışı edemeyiz. Suçlu ayağa kalk denildiği zaman kimlerin ayağa kalkacağı bellidir. Allah Azze ve Celle suçluları ayağa kaldıracak. Ve onların peşinden gidenlere diyecek ki, niçin günah işlediniz? O arkasından giden kişiler, ey Rabbimiz bizi günaha teşvik eden, Kur'an'ı basitleştiren ve senin yolundan ayıran işte bunlardır diyecekler. Kardeşlerim, kendimizi aldatamayız. Allah Azze ve Celle Kur'an'ı hayat nizamı olarak göndermiştir. İbadi konularda kendisine kul olma bilincini idrak etmek için göndermiştir. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu değerler de Kur'an hayatın yaşantısının ta kendisidir. El Fatiha.